Merhaba, dün Şişecam'ın bilançosu geldi. Ee, Şişecam'a bir bakacağız, bilançoyu değerlendireceğiz. Ee, teknik analizini yapacağız arkadaşlar. Ee, uzun dönem ve kısa dönem neler olabilir, onunla ilgili bir video olacak. Şimdi öncelikle Şişecam'ın şöyle bir özelliği var. Şişecam e, aynı zamanda dolar T L'dir arkadaşlar. Yani ihracatçı bir şirket olduğu için dolar T L'deki fiyatlamalar Şişecam'a direkt olarak yansır. Yani dolar her yukarı gidişince şişe de dolar kadar bir primini mutlaka yapar. E, ve onun üstüne bir e, şey de katar. Yani dolayısıyla dolar mı alim, şişe mi alim? E, bunun cevabı şişedir uzun vadede arkadaşlar. Şimdi dolar T L yedi T L iken şişe de yedi T L idi. Dolar sekiz oldu, şişe sekiz oldu. Dolar on sekiz oldu, şişe on sekiz oldu. Dolar on ikiye düştü, şişe on ikiye düştü arkadaşlar. Buralara kadar ciddi bir korelasyon vardı. Bu dediğim işte iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikinin Mart'ına kadar olan süreç. Öncesinde de dolarla birebir korelasyonu vardı. Ee, daha sonra e, bu dolar T L K K M ile beraber on ikiye düşünce şişe de yine aynı şekilde düştü. Sonraki süreçte dolar yükselmeye başlayınca tekrar şişe yükselmeye başladı arkadaşlar. Ne zamana kadar? Ta ki e, işte dolar on dokuza gel-, gelene kadar. on dokuza geldiğinde biliyorsunuz dolar T L'de bir baskılanma süreci başladı. E, o süreçte tabii negatif reel faizin de etkisiyle e, borsa yukarı doğru gitmeye devam etti. E, borsa giderken dolar yatay kaldı ve hisseler dolar bazlı prim yapmaya başladı ve yüzde iki yüz gibi bir prim yıl sonuna kadar bir gerçekleşme söz konusu oldu. Şişecam da e, borsaya uyum sağladı arkadaşlar. En az borsa kadar bir getirisi oldu. E, elli, on, onlardan e, kırk yedide kırk sekizlere kadar gider trendde daha sonra borsa düzeltme ile beraber bayrak formasyonunda otuz beşe kadar düştü. Şimdi borsanın zirve yapmasıyla beraber şişe de zirvesini yaptı arkadaşlar ve burada teknik hedef bakın otuz beş elli arasındaki e, bu bandın yukarı doğru kırılmasıyla beraber yani altmış beşe kadar bir teknik hedef şu an için söz konusu e, şişede. Burada şimdi ufaktan bilançoya geçelim. E, bilançoda arkadaşlar burada e, çok fazla size sıkmayacağım. İkinci çeyrekte beş nokta yetmiş bir milyar net kar elde edildi. Geçen yılda da yine beş nokta sekiz, beş nokta otuz sekiz milyar net kar. Yani burada baktığınız zaman geçen yılın ikinci çeyreği ile şimdi ikinci çeyreği arasında çok bir e, fark olmadığı gözleniyor. T L olarak aynı arkadaşlar. Yani normalde enflasyon ortamında ne olması lazım? Karların T L olarak nominal değerlerinin artmış olması gerekiyor. E, ama şişede şu an için bu görülmüyor. Yine geçen e, birinci çeyrekte iki nokta otuz altı, geçen yılın aynı dönemde üç nokta elli sekiz. Yani bu seneki ilk altı aydaki kar e, sekiz milyar civarı. Geçen senede paralel gidiyor arkadaşlar. sekiz dokuz milyar. Geçen senekiyle kabaca aynı.
Şimdi e, bu ilk altı ayın karı geçen seneki ilk altı ayın karı ile aynı dedik. Dolayısıyla aslında dolar olarak bir dolar bazlı karda bir düşüş söz konusu. Çünkü geçen sene dolar on yedi on sekiz iken şu an dolar yirmi yedilerde. Yani dolar bazlı bir yüzde ellilik neredeyse bir kayıp var karlarda. Ama T L olarak aynı fiyatlarda, normalde bunun üstüne koyması beklenebilir. Yani bu ikinci çeyrek iki bin yirmi ikideki karlar iki bin yirmi üçte yok arkadaşlar. T L olarak aynı. Ee, ama enflasyonla beraber yani şirketlerin zaten bilançoda bu maliyetlerin neredeyse yüzde elli altmış olduğu gözleniyor. E, maliyetlerin artmasına bağlı olarak e, karlar o kadar arttırılamamış geçen seneyle aynı, ama burada şöyle bir olay var. Şimdi buradan okuyacağım ben. bir Ocak iki bin yirmi ikide şirketin öz kaynağı elli milyar T L. otuz Haziran'da, yani geçen sene bir ve altı Haziran arasında, yani bir Ocak otuz Haziran arasındaki altı aylık süreçte öz kaynağını elliden yetmişe çıkarıyor arkadaşlar. Yani yüzde kırklık bir öz sermaye artışı var. Sonra e, yıl sonuna doğru bunu doksan beşe yükseltiyor. Yani iki bin yirmi ikide öz kaynaklarını Şişecam ikiye katlıyor. elliden doksan beşe çıkıyor. Bu çok iyi bir e, yükseliş. Yani enflasyonu tamamen geçmiş bir yükseliş söz konusu. Ee, ama bu sene birazcık daha primler düşük. Ee, iki bin yirmi üçün başında öz kaynakları doksan beş iken şu an yüz on bir, yani yüzde on on beş civarında bir artış söz konusu. Dolayısıyla iki bin yirmi üç aslında şişe için çok iyi geçmiyor. Ee, öz sermayesini, öz kaynağını yüzde on gibi yükseltmiş. Yani enflasyon otuz. Ee, öz kaynaklar yüzde on yükselmiş. Geçen sene bunu çok güzel yükseltmiş ama bu sene bir miktar düşüş söz konusu. Ee, yani özet olarak e, aslında şirket bir buçuk senede e, elli milyarlık öz kaynağını ikiye katlamış. Yani yüzde altmış gibi, yani elliyi yüz on yapmış arkadaşlar. Yüzdesel olarak güzel bir oran. Bir buçuk sene için güzel bir büyüme ama enflasyondan bunu arındırdığımız zaman e, enflasyonu fiyatlıyor. Yani kabaca öyle diyebiliriz. E, şimdi tabii bu ne olacak? Bu karlar e, böyle düşük e, T L olarak. Dolayısıyla burada bir haftalıkta düzeltme gelir mi? Onu artık piyasa karar verecek arkadaşlar. Genel olarak şirket bir buçuk senede yüzde yüzün üstünde büyümüş. Ee, iyi bir şirket. Uzun vade için her zaman tutulur. Şişe candır derler. Ee, ama kısa vadede bir düzeltme de söz konusu olabilir. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Teşekkürler.